Burası da odamız. Bir gece iki kişi yüz yetmiş lira. Banyo. Banyomuz da çok güzel. Günaydın. Bugün sekiz Haziran. Rivne'deyiz. Rivne Kiev'e biraz daha uzak, uzak fakat Lviv'e daha yakın. Polonya sınırına da yakın. üç yüz elli bin nüfuslu bir yer. Şimdi ilk gezeceğimiz duraklardan Saint Basil's Katedral'e geldik. Tarihçesinden vesaireden bahsetmiyorum. Evet, bu da tarihçesi. Çaktırmadan çekelim, yasak çünkü. Evet, son hızla çıkalım şimdi. Sokaklar göründüğü üzere çok temiz ve her taraf yemyeşil. Şimdi de Şevçenko Park'a geldik. Şevçenko kim derseniz çok eski yıllarda yaşamış bir aktivist, yazar.
Запрещали.
İnsanların özgürlüğü ve Ukrayna dilinin özgürlüğü için savaştı.
Oo, savaştan kalma bazı enkazlar var burada. Oo, very interesting.
Parka adını veren Şevçenko, bu gördüğümüz zat. Bu Şevçenko, bu hangisi? İkisi de? Evet, ikisi de Şevçenko'ymuş. Parkın ana girişi buradan. Fakat biz yukarıdan ee, girmişiz. Buradan da girebilirsiniz.
Написал, вместо папы ответил. Не, Богдану четырнадцать. <laughs> Не то. Пусть она сейчас.
Bu da Tarasa Şevçenko anıtı. Gerçi anıtı diye yazıyor ama meydanı da olabilir. Burası Rivne'nin tam kalbi. Burası da tiyatro meydanı. Bu amcamın keyfine de değmeyin gitsin. Nobel ödülü e, adayıymış bu e, arkadaşımız. Ama ismi konusunda bir bilgimiz yok.